Devlet Su İşleri Genel Müdür Vekili e, Genel Müdür Kaya Yıldız bugün Elazığ'a müjde veriyoruz diyerek paylaştı. Bu paylaşımı yaptı sevgili izleyenler. Ne demiş hemen söyleyelim. Zülfü Tolga Ağar da bu paylaşımı retweetledi. E, bugün Elazığ'a müjde veriyoruz. Elazığ menba kalitesinde içme suyu sağlayacak içme suyu ana isale hattında seksen bir buçuk kilometre parantez içerisinde belirtilmiş çalışmalar tamamlanarak isale hattından arıtma tesisine iletimi sağlandı. İyiden iyiye artık Hamza Bey içme suyunun e, şehrimize ulaştığını, musluklardan kaliteli suyun akacağını artık fantazi olsun diye de e, Karaçalı çeşmelerine gidebilirsiniz. Bilemiyorum, o da artık sizin tasarrufunuza ya da Karaçalı e, suyu daha güzel deyip e, çeşmenin yolunu tutabilirsiniz. Ama Hamza Bey Barajı'ndan gelecek su şehrin içme suyu kalitesini çok arttıracak.
Devlet Su İşleri Genel Müdürü Kaya Yıldız, Elazığ'ın içme suyu ana isale hattının tamamlandığını açıkladı. Arıtma tesisiyle Hamzabey Barajı'ndan alınacak günlük yüz altmış bin metreküp ham suyun içme suyu standartlarına uygun kalitede işleneceğini bildirdi. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün insanların hayati ihtiyacı olan içme suyu teminiyle hizmet etme misyonu bulunduğunu belirten Genel Müdür Kaya Yıldız, seksen bir virgül beş kilometrelik Elazığ içme suyu ana isale hattı çalışmaları tamamlandı. İçme suyu arıtma tesisiyle Hamzabey Barajı'ndan alınacak günlük yüz altmış bin metreküp ham suyun içme suyu standartlarına uygun kalitede arıtılması sağlanacaktır. Arıtma tesisinde ünitelere ait testler ve tesise girecek olan ham suyun içme ve kullanma suyu kalitesine getirilmesi için gerekli su analiz çalışmaları devam etmektedir. Suyun test ve analizleri tamamlandıktan sonra Elazığ Belediyesi'nce inşa edilen pompa ve isale hattı aracılığıyla Doğukent içme suyu deposuna aktarılacaktır dedi. Projenin su kaynağı Hamzabey Barajı'nın tamamlanmasıyla birlikte iki bin on sekiz yılında su tutulduğunu anımsatan Devlet Su İşleri Genel Müdürü Yıldız, içme suyu isale hattının tamamı yüz kırk üç kilometre olup seksen bir virgül beş kilometresi ana isale, altmış bir virgül beş kilometresi şehir merkezinde yeni yapılan depolar ve arıtma tesisi arasındaki bağlantı hattıdır. Ana isale hattı kapsamında Abdullahpaşa bir, Abdullahpaşa iki, Kireç Ocağı, Mola Kenti, Araştırma, Doğu Kent, Yurtbaşı, Yazıkonak, Hilalkent, Zafran olmak üzere on bir adet depoda betonarme, mekanik ve elektrik tesisat işleri tamamlanmıştır ifadeleri kullanıldı.